İşitme engelli arkadaşlarımız, derneklerimizin, derneğimizin üyesi.
Nasılsın?
İşitme engelli o da. Babası oluyor. İşitme engelli kardeşimiz.
Daha sonra burada tatbikatlar gerçekleştirdik arkadaşlar. Siz oraya devam edelim. Tamam. Hızlı bir şekilde. Evet, sıvı yangını. Asıl amacımız tüpün vanasını kapatmak. Değerli arkadaşlar. Tekrar bir tane gönüllü açma ihtimaline karşı kendimizi koruma.
2, 3. Eğitime katılan tüm engelli kardeşlerimize teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sivas Belediyesi olarak her zaman engelli kardeşlerimizin yanında yer aldık ve bundan sonra da yer almaya devam edeceğiz. Sizlerin her alanda eğitimlerinizi çok önemsiyoruz ve destekliyoruz. İstiyoruz ki Sivas engelli dostu bir şehir olsun. Üniversitede de ben özel eğitim bölümünde hocayım. Bu nedenden dolayı da özellikle farklı gruplardaki engelli kardeşlerimizin yakından tanıyorum. Belediye olarak bundan sonraki çalışmalarımızda farklı engel grubuna sahip Sivaslı hemşerilerimize her türlü desteği sağladığımız gibi belediye olarak da sizlerin yanında yer alacağız.
Tamam başkanım.